Herkese selamlar. Bugün günlerden çarşamba ve çok güzel bir hava var dışarıda. Yani tabii ki dışarı çıkmadım. Soğuktur muhtemelen ama böyle sabahtan beri çok güzel bir güneş var. Sanırım karşıda kar yağıyormuş. Çok ilginç. Burada hiç kar yağacak gibi gözükmüyor. Öyle yani. Bu kız da ben makyaj yaparken rujumu almış. Ruj sürmüş. Ağza bak. Güzel olduğunu mu zannediyorsun? Sen zaten güzelsin kızım.
Al bu ne? Ne?
O şey senin süt sağma makinandı. Sana süt sağıyordum.
Nasıl şey içmem? Süt bunu da oluyor.
Bu arada bugün ne yapacağız? Onlardan biraz bahsedeyim. Akşam üzerine doğru geçen gitmiştik ya, Özlem ablayla buluşmuştuk. Alışveriş merkezine gitmiştik. Oraya gideceğiz. Yine akşam üzerine doğru Sedat bizi yine dönüşte alır. Bineceğiz otobüse, gideceğiz. Özlem ablayla yine buluşacağız. Sonra yine akşam üzerine doğru işte 5-6 gibi falan Ceyda oraya gelecek. Kendine mont bakacakmış. Abla bana yardım eder misin dedi. Tamam dedim, o gelecek falan öyle. Bir gün olacak yani. Bu arada markete de gitmem lazım. Asya'ya meyve almam lazım. Portakalı, mandalinası falan bitti. Her gün mutlaka içmek istiyor. Anne meyve suyu, anne meyve suyu. Ben hazır vermek istemiyorum. Yani genelde vermiyorum.
Ben dışarı gideceğim.
Belki birkaç sefer içmiştir Asya doğduğundan beri. Ama hep böyle
Ben dışarı gideceğim.
taze sıkıp veriyorum. Öyle.
Ana gidelim mi?
Gidelim mi?
Bedava gidelim mi?
Gidelim mi?
Tamam.
Markete gidelim o zaman önce. Bu arada yeni aldığım pantolonu giydim ve içine girebildim. Anneciğim durur musun lütfen? Bir şey gösterecek anne. İçine girebildim. Şöyle. <laughs> Şöyle. Kazağı da giydim. Böyle. Kapandı yani. Sanırım ödemlerim gitti. Çok fazla kilo vermedim ama kapandı yani. Yoruldum. Markete gidip geldim. Çöpleri falan attım. Asya babaannesinde şu anda. O aşamaları göremediniz çünkü kameramı şarja taktım. Şimdi açtım kamerayı. Nereye aldım onları göstereyim mi size? 2 dakika. Ay şurada biraz dinleyeyim de sonra gösteririm. Çok yoruldum. Bu arada hava buz gibi. Hani güneş falan var. Çok soğuk. Aldıklarım şöyle şuradan başlayayım. Şöyle birazcık mandalina aldım. Sonra biraz patates aldım. Sonra bir tane göbek aldım. Şöyle muz aldım. Biraz mantar aldım.
Sonra bir tane çikolata aldım Asya'ya. Sonra bir tane yufka aldım Asya'ya, sabahları gözleme falan yaparım diye. Ya da Sedat'a yaparım. O yüzden bir tane şey aldım. Sonra çeri domates. Sonra Asya'ya günlük süt aldım bir tane. Şöyle bir tane de normal süt aldım. İşte tatlı falan yaparım belki diye. Sonra biraz da portakal aldım. Bu kadar da aldıklarım. Ya siz benim kızımın elbisesini gördünüz mü? Nasıl yakıştı sana ya bu? Dön bakayım şöyle. Dön anneciğim. Dön. Yiyeceğim seni ya. Çok yakıştı. Şişiremezsin, getir ben şişireyim anneciğim. Senin nefesin yetmez. <laughs>
Tamam.
Devam ver.
Bir şey şişir.
Ha?
Bir şey şişir. Anne bir şey şişiyor mu?
Hı hı.
Bir şey şişiyor mu?
Hı hı.
Bir şey.
Dur dur bak bak.
Anne.
Özür dilerim, öyle olacağını anlamadım. Çok özür.
Yapsana mı? Anne ısırsana ya.
Tamam.
Çok o zaman anne. Çok yavaş üflüyorsun. Çok yavaş üflüyorsun. Çok yavaş üflüyorsun.
Kocaman oldu. Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Anne, ben şişirdim.
Ya. Al sen şişir.
Olur.
Açarsa onu vermem. Acaba burada neler varmış? He. Aç avucunu böyle şimdi böyle yap avucunu. Böyle yap avucunu. Bakalım bu neymiş?
Aa! <laughs> Teşekkür ederim de.
Sen şimdi onu buraya koy. Bir tane daha vereceğim. Kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Bak bakalım bu neymiş?
Aa! Abla hepsini aynı anda vermeseydin. Tam azdığı anda <laughs> bir tanesini.
Vermeyeyim mi? O sonuncuyu saklayayım o zaman.
<laughs> Asya.
Anne açsana.
Bunun şeyi yetmedi.
Tamam açalım.
Bununla göremiyordum ya. Bu eski gözlüğüm. Sonra veriyorum.
Söz mü?
Bak bakalım bunun içinde ne varmış.
Aa!
Bak bakalım.
Kızım. Sana hediye mi almış? Hadi aç gel.
Ay utandım mı?
Hadi gel açalım anneciğim gel. Hadi gel.
Ya Özlem abla ne gerek vardı? Ben sana ne dedim?
Ya Esra'cığım lütfen. Ben mutlu oluyorum onu mutlu görünce.
Kızacağım artık he. <laughs> Oo Asya tut bakayım arabanı. İnanmıyorum ya. Çok güzel ama ya. Ay. Ay Özlem abla çok teşekkür ederiz. Vallahi.
Onun arabaları sevdiğini biliyorum ben. O yüzden aldım.
Çok teşekkür ederiz.
Beğendin mi?
Hem de kırmızı sen çok seviyorsun.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Teşekkür et.
Asya beğendin mi? Bak bir tane daha var.
Ay Özlem abla.
Bunu da eşim aldı.
Ya ama
Vallahi ne yapayım aldı.
Alsana bu.
eşim aldı diye kandırma beni şimdi.
Gerçekten o aldı. Bak sana istediğin yemin ederim. Bunu ben aldım, onu aldı.
Hadi gel açalım bunu da.
Araba. Bir tane.
Çok hoşuna gitmiş o.
Dur kameramızı koyalım.
Bir de ben ona söyledim bebeklerle oynamıyor diye. Bak bakalım onu beğenecek misin? Ben bunu alırken o onu görmüş. Bunu da ben alacağım dedi. Şöyle altından şey yapıyorsun, dönüyor pervanesi.
Aa.
He, bak böyle. Bak aslında şöyle bir şeyler yapıyorlar bak. Bak. Gördün mü? Altına böyle yaptım elini. Yok bak şuradan bak Asya'cığım bak. Bak şurası var ya bak. Şöyle, şöyle yaptım bak. Bak bak. Şöyle.
Halıda falan güzel olur o.
He olur. Dur yapamadım şimdi aslında bir dakika.
Bir tane araba içiyor.
Hı?
Bir tane araba içiyor.
Ah bak ikisi de senin. Sevdin mi? Bak bu da helikopter. Sevdin mi? Güzel mi?
Asya oyun parkı gördü. Burada durmuyor. Şimdi onu biraz eğlendireceğiz. Hangisi? Aa Asya bak burada ne varmış. Gel ona binelim gel. Bak. Bak. Gördün mü? Gel gitme oraya. Bak burada ne kadar güzel şeyler varmış. Bak Asya burada ne var bak. Oraya gidelim mi?
Çok seviyorum bunu.
Kurum yok güzelim derede. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak.
Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your Like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight. Like it's a vibe under your spotlight. That's the way every day goes. Looking back, I knew we started falling. We were falling in love, yeah. Took my heart and you rode off. Was a feeling never enough for you, baby? When you left me chasing you, chasing you. Trying to find a place where we can be alone. All those nights lying by your side. Like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight. A place where you and me can just be alone. Like it's a vibe under your spotlight.
Biz şimdi <laughs> eve dönüyoruz. Özlem abla var. Eşi gelip almayacak, biz bırakırız dedik. O yüzden Ceyda da geldi. O da kendine mont aldı. Ona yardımcı olduk. Hemen beğendi yani. Böyle.
Asya uykun geldi mi?
Toplandık gidiyoruz yani.
Asya uykun geldi mi?
Evet.
Hayır.
O kadar yoruldu ki.
Bana
Uyutacağım.
2 saattir oyun alanında koşturuyor.
Uyutacağım.
Boş verin.
Kuzum benim. Uyusun çocuk.
Annesi artık. Annesi gece uğraşır. Değil mi?
Hep ben uğraşıyorum zaten.
Nasıl? Dün akşam ben uğraştım.
Dün akşam sen mi uğraştın?
Evet. Hatırlamıyor musun?
Kavga etmeyin arkadaşlar.
Ay kavga değil bu ya.
Dün akşamı hatırlamıyorum.
Burada ışık yok mu ya?
Hayır, dün akşam hiç öyle bir şey olmadı. Kendiliğinden uyudu.
Kendiliğinden.
Evet.
Ay bizim gençlik halimize ne kadar benziyorlar Ceyda. Öndeki iki vatandaş yemin ediyorum çok benziyorlar.
Biz şu anda evdeyiz. Saat 10'a geliyor, 9.30. Babasıyla Asya balonu şişiriyorlar. Ses çıkar. <laughs> Hoşuna gidiyor değil mi? Ses. <laughs> Hem korkuyor hoşuna gidiyor.
Korktum, korktum.
Babasıyla oynuyorlar. Ben de birazcık yorumlarınıza baktım. Çünkü telefonum kapalıydı, bakamamıştım.
Öyle bugün güzel geçti.
Ne istiyorsun?
Asya bayağı bir yoruldu. Orada üst katta bir tane oyun alanı varmış. Ben hiç bizim bu yakınlarda bir yerde oyun alanı olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Ya beni tuttu.
Bilseydim götürürdüm mutlaka Asya'yı ama hiç haberim yoktu.
Bir dakika dur bir.
Bugün Asya kafeden çıktı böyle koştur koştur. Bizi oraya götürdü.
Tut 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 tut.
Kendisi buldu yani yolu. İyi ki de götürmüş, bayağı eğlendi, koşturdu, oynadı.
Tut. İki elinle tut. Tut.
Getiririm artık Asya'yı oraya sık sık.
Hayır. Hiç komik değil.
Hoşumuza gitti yani. İşte sonra işte Özlem ablayla buluştuk.
Haydi bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha yap.
Güzel Asya bir sürü şey almış. Gerçekten Özlem abla eğer izliyorsan, eğer bir daha böyle bir şeyler alırsan Asya vallahi kabul etmeyeceğim gerçekten.
Ben çok
Zaten orada arabaları size gösterdim. Kadın yumurtasına kadar almış Asya'yı yani. Sonra şöyle bir üst almış. Ne diyeyim ki ben? Ben gerçekten hani tam hediye kabul etmek güzel bir şey ama Instagram'da falan da bana yazıyorlar. Ben gerçekten kabul etmiyorum. Ben çok utanıyorum ya. Özlem abla bak gerçekten bir daha alırsan <laughs> vallahi kabul etmeyeceğim.
Bir daha.
Çok teşekkür ederim. Her şey hepsi çok güzel. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Bunu da seve seve giyer. Vallahi çok mutlu oldum ama yani utandım da. <laughs> Neden bu kadar kırmızıyım acaba? Çok derbeder bir yerdeyim şu anda. Gözüküyor mu? Asya uyutmak için. Ben size bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu yapacağım konuşma çok uzun olabilir. Böyle biraz bugün sizinle konuşmak istedim yani. Asya daha yeni uyudu, saat 11 falan. Bugün saat 8'de kalktı. Bütün gün uyumadı. Üstüne o kadar yoruldu ki uyumuyor çocuk ya. Neden bilmiyorum. Bana bazen yazıyorlar işte bizim Almanya'da, bizim Hollanda'da çocuklar 7'de uyur. Abi bizim havasından mı, suyundan mı? Bizim çocuklar uyumuyor, uyumuyor yani. Yorulsalar da, uyusalar da gündüz, uyumasalar da uyumuyorlar. En azından benimki öyle. Yani bazı akşamlar uyuyor, bazı akşamlar uyumuyor. Bugün kendi kendime plan yapıyordum. Ay diyordum bugün işte bu kadar yoruldu, ben de dizi izlerim. Erken uyur. Ama saat şu anda 11. Öyle yani. Bu arada aslında pazartesi günüydü. 24 Aralık'ta benim YouTube'a başlayalı tam 2 sene oldu. Aslında pazartesi günü video paylaştığım zaman o ilk videomdan birkaç parça ekleyecektim ama ilk videoyu, eski videoları nasıl indirilir falan bilmiyorum. Bende orijinali yok. Öyle yapamadım yani, o yüzden ekleyemedim. Tam 2 sene olmuş. Bilmiyorum. Garip. Şöyle düşünüyorum bu arada. Yani Asya yokken, Asya biraz bizi bekletti. Ben bunu daha önce bir videomda da anlatmıştım. Bir Asya 2 sene falan olmadı yani.
Düşünüyorum ya, Asya yokken, YouTube yokken ben ne yapıyordum? Bir ara bir de çalışmıyordum. Ara ara çıkıp giriyordum, evde oturuyordum falan. Düşünüyorum ben ne yapıyordum? Ne kadar sıkıcı bir hayatım varmış diye düşünüyorum. Şu an hayatım o kadar dolu ve yoğun geçiyor ki bazı insanlara sıkıcı gelse de inanın ben hatta son bir senedir hayatımın en güzel, en yoğun ve en çok mutlu olduğum bir dönemi yaşıyorum. İşte kimisi Asya'yı çok sevdiği için izliyor. Kimisi market alışverişlerimi seviyor. Kimisi yaptığım yemek tariflerini çok pratik ve çok basit şeyler yapsam da bazılarınız yazıyor hani her gün genelde aynı şeyler çekiyorum ama sıkılmadan izliyoruz diyorsunuz ya. Bu beni gerçekten çok bu şekilde bir hayatı her zaman istemiştim ve bunu yaşadığım için gerçekten mutluyum. Ben başka ne bileyim şöyle diskolarda falan kop kop ya da oraya buraya git, İsviçre'de dağlara çık, yok Paris'e git. Ben böyle bir hayat istemiyorum. Ha, durumum olsaydı, param olsaydı çoluğumla çocuğumla gezmek isterdim tabii ki ama benim öyle hayallerim yok yani. Beni görüyorsunuz, ben marketten kendime bir tane ne bileyim çöp poşeti bile alsam, bir tane mikrofiber bez bile alsam ben çok mutlu oluyorum. Yani benim ne bileyim gözüm öyle yükseklerde değil. O yüzden hani hayatımı falan sıkıcı görenler için içiniz rahat olsun. Ben gerçekten bu hayatı yaşadığım için mutluyum. Kimseye de bir şeyi kanıtlamak zorunda değilim. Bu yani bizim hayatımız böyle. 2 senedir bunları izliyorsunuz. Umarım gücüm yettiğince çekerim. Bakalım 2 sene sonra neler olur? Hayatımda ne değişir? Neler aynı kalır, neler değişir bilemiyorum tabii ki ama böyle yani. Bunları söylemek istedim. <laughs> Umarım saçmalayıp da sizi sıkmamışımdır. Neyse ben vakit kaybetmeden dizimi izlemeye başlayayım çünkü çok heyecanlı ikinci sezona geçtim. İkinci sezonun ikinci bölümündeyim. Gerçekten çok güzel bir dizi. Vikingler. <laughs> İzlemediyseniz izleyin. Böyle tarih dizilerini falan seviyorsanız. Ben seviyorum. Böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.